Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz üçlü tart, yuvarlak ve kelepçeli kek kalıbı seti, toplam iki yüz yirmi lira. Mini sahan, on dokuz santim boyutunda, yüz on beş lira. Çok amaçlı mutfak dolabı, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, bin iki yüz elli lira fiyatı. Desenli porselen çaydanlık, bir litre kapasiteli, doksan beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Lava döküm yuvarlak tencere, yirmi dört santim boyutunda, dört yüz yirmi beş lira. Sos tenceresi, on sekiz santim boyutunda, yüz doksan beş lira. Yedili kristal taşlı baharatlık takımı, iki yüz yetmiş beş lira. altı kişilik kahve fincan takımı, iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. Musluklu su sebili, üç litre kapasiteli, üç yüz elli lira. altı parça dantelli banyo kırlı çamaşır sepeti seti, toplam dokuz yüz elli lira. Goldmaster toz torbasız elektrikli süpürge, dokuz yüz watt gücünde ve üç yıl garantili, iki bin üç yüz elli lira fiyatı. Güral porselen seksen beş parça yemek takımı, yedi bin dokuz yüz elli lira fiyatı. Porselen altılı kahve fincan takımı, yüz seksen lira. Lava saç kavurma tavası, yirmi sekiz santim boyutunda, beş yüz doksan lira. Mikrodalga fırın raf düzenleyici, yüz elli lira. İkili keten kırlent, toplam altmış beş lira. İkili granit sahan seti, toplam yüz seksen lira. Melamin on üç parça pasta sunum servis seti, toplam iki yüz lira fiyatı. Desenli ve pamuklu ikili yastık kılıfı, altmış lira. Nakışlı ve pamuklu iki parça bornoz seti, toplam yüz doksan dokuz lira. Philips markasına ait ütü, üç yıl garantili, beş yüz lira. yirmi sekiz parça kahvaltı takımı, toplam sekiz yüz elli lira. altı kişilik kadın yünlü uyku çorabı seti, yüz kırk lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Tefal krep tavası, yirmi beş santim boyutunda, iki yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik nevresim seti, üç yüz elli beş lira, P N G. beş parça M D F tablo seti, toplam seksen beş lira. on ikili brownie kek kalıbı, doksan lira. Güral porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, yüz doksan lira fiyatı. Taç çelik tencere, otuz santim boyutunda, yüz altmış beş lira fiyatı. Kalanç ve lavanta seti, yüz on lira.
altı adet cam ayaklı sunumluk kase takımı, toplam doksan beş lira. dört kapaklı mutfak dolabı, bin iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. İkili yağdanlık takımı, elli lira fiyatı. Katlanabilir çamaşır sepeti, kova ve maşrapa seti, toplam yüz lira. Unisey siyah spor ayakkabısı, iki yüz yirmi lira fiyatı. Dörtlü çorba kasesi seti, her biri on beş santim boyutunda, toplam doksan beş lira. on iki parça çini desenli ve porselen tabaklı çay bardağı seti, toplam yüz beş lira. Karışık renklerde altılı kadın çorap seti, toplam seksen lira. Dörtlü mermer desenli banyo seti, toplam yüz otuz beş lira fiyatı. Petek kadife dokulu fon perde, yüz altmış a iki yüz altmış santim ölçülerinde, yüz altmış beş lira fiyatı. iki. Arzum Multi Blender seti, üç yıl garantili arkadaşlar, altı yüz doksan dokuz lira fiyatı. Lava döküm krep pizza ve pankek tavası, yüz yirmi beş lira fiyatı. Altılı porselen sufle kabı, doksan beş lira fiyatı. Tuvalet kağıtlığı ve beyaz çöp kovası, ikisi bir arada toplam yüz lira. Üçlü banyo seti, toplam yüz doksan beş lira. Kiji Air Fryer, beş litre yağsız fritöz, iki bin beş yüz lira. Döküm kek kalıbı, yirmi dört santim boyutunda, yüz lira. dört bölmeli tezgah üstü kaşıklık, altmış beş lira. üç adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, yüz otuz beş lira. üç parça sahan ve tava seti, ikisi bir arada toplam yüz yirmi beş lira. altı bölmeli kahvaltılık, yüz otuz lira. iki katlı büyük metal patates ve soğan kovası, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. iki katlı ikramlık, yüz otuz beş lira fiyatı. üç ayaklı abajur, doksan beş lira. üç parça saklama kabı seti, toplam yüz lira. Dörtlü desenli banyo havlusu seti, toplam yüz doksan lira. Dörtlü zigon sehpa takımı, dört yüz yirmi lira. on iki adet ahşap görünümlü plastik askı, yüz on lira fiyatı. Çelik düdüklü tencere, dokuz litre kapasiteli, dört yüz doksan beş lira. Karaca ahşap üçlü saklama kabı seti, toplam seksen lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. İkili metal ayaklı abajur, yüz altmış lira. Altılı plastik elbise askılı, yüz lira fiyatı. on sekiz parça desenli porselen yemek takımı, beş yüz doksan dokuz lira. Karaca cam çaydanlık, dört yüz elli lira. yedi parça tencere seti, toplam sekiz yüz elli lira fiyatı. İkili süzgeç, yüz lira fiyatı.
on altı parça servis seti, toplam yüz elli lira. Küpeli on iki parça altı kişilik çay seti, yüz otuz beş lira. Dekoratif iki adet ahşap raf, doksan lira. Dolap içi düzenleyici organizer, yüz lira. Dijital baskılı kaymaz tabanlı halı, yüz yirmiye yüz seksen santim ölçülerinde, iki yüz seksen lira. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, doksan beş lira. Yıkanabilir ikili banyo halısı, doksan beş lira fiyatı. Çift kişilik elektrikli battaniye, iki yüz yirmi lira. Kızartma tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, iki yüz otuz beş lira. kırk dokuz parça kahvaltı takımı, toplam bin üç yüz elli lira fiyatı. Mermer desenli yedili baharat takımı, iki yüz seksen lira fiyatı. yedi parça bambu standlı baharat takımı, yüz elli lira. Çift kişilik nevresim seti, iki yüz seksen lira fiyatı. Granit tava ve ızgara seti, ikisi toplam yüz elli lira fiyatı. Taç çelik tencere, otuz santim boyutunda, yüz elli lira fiyatı. Şafır ikili düdüklü tencere seti, büyük boy yedi litre, küçük boy ise dört buçuk litre kapasiteli, toplam sekiz yüz lira fiyatı. dört katlı plastik mutfak ve banyo raf ünitesi, yüz on lira. üç kapaklı televizyon ünitesi, altı yüz doksan dokuz lira. Altılı servis sunum tabağı, toplam doksan beş lira. Kavanoz görünümlü saklama poşeti, on tanesi toplam doksan beş lira. Üçlü dekoratif ahşap raf, yüz on beş lira fiyatı. Dekoratif duvar saati, otuz altı santim çapında, doksan beş lira fiyatı. Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi yirmi beş lira. on iki adet yün ipi, toplam yüz elli lira. yedi parça baharat takımı, yüz elli lira fiyatı. Krep tavası, yirmi altı santim boyutunda, yüz yirmi beş lira. Ahşap ayakkabılık, yüz otuz beş lira. on gözlü çekmece içi çorap düzenleyici, otuz beş lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.